Senin annen ben değilim Cennet.
Ne demek şimdi bu? Ne demeye çalışıyorsun sen?
Benden bu kadar demek. Öz anneni bulduğunda o sana her şeyi anlatır.
Ben özür dilerim.
Ben bir cennete bakayım.
Dur dedim. Ya dursana diyorum, dur. Normal bir şey söylemiş gibi sırtını dönüp gidemezsin. Ne yapmaya çalışıyorsun sen? Ne biçim bir oyun bu?
Oyun moyun değil, gerçek. Asıl oyun annenmişim gibi davranmamdı.
Kim yaptırıyor bunu sana? Annem mi? Kim?
Anneni bulduğunda bütün sorularının cevabını alacaksın Cennet. Ama bil ki o kadın seni hiç hak etmiyor. Allah yardımcın olsun kızım.
Annemin kim olduğunu söylemeden gidemezsin. Dur. Sakin ol. Ya bırak. Ya dur dedim.
Cennet!
Dur diyorum sana. Aç. Aç şu kapıyı ne olur söyle. Yalvarırım söyle anneme, hayır. Lütfen.
Ne geceydi ama.
Ne oluyor Allah aşkına?
Vallahi bana hiç öyle bakmayın. Siz ne biliyorsanız ben de o kadar biliyorum.
Ya nasıl insanlarsınız siz ya?
Tamam, sakin ol. Topla kendini hadi.
Bir anne evladı nasıl böyle bir şey yapar ya?
Göreceksin bak. Her şey çok güzel olacak. Söz veriyorum sana. Hadi içeri geçelim.
Cennet, kızım iyi misin?
İyiyim Rıza Bey. Kusura bakmayın. Sizin de gecenizi mahvettim. Müsaadenizle ben artık gideyim.
Hayır, hayır, hayır. Dur bir dakika, dur. Şimdi o kadın senin annen değil. Sen anneni mi arıyorsun?
Baba, istersen sonra konuşalım. Ben Cennet'i bırakayım.
Dur bir dakika Cennet. Eğer anneni arıyorsan sana bu konuda yardımcı olabiliriz. Çevremiz çok geniş. Kısa zamanda buluruz anneni.
Anne?
Gerek yok Rıza Bey. Ben kendim hallederim. Tekrardan özür dilerim. İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Cennet, İstersen bir yerde konuşalım biraz. Bu halde gitme eve.
Yok. Ben eve gitmek istiyorum.
Yolculuk öncesi tatsız oldu bu durum.
İnanın benim bu halde kimseye faydam olmaz Orhan Bey. Kafam karma karışık.
Haklısın. Bak şöyle yapalım istersen. Ben önden gideyim. Birkaç gün içinde işleri hallederim. Sen de o sırada kendini toparlarsın. Sonra beraber gideriz. Anlaştık mı?
Teşekkür ederim. Orhan Bey, ben tekrar özür dilerim.
Düşünme bunları. Her şey hallolur. Sen toparlanmaya bak. Aklım sende kalmasın. Birkaç güne dönerim zaten, konuşuruz.
Peki. İyi geceler.
Sana da.
İnşallah doğru yapıyoruzdur Suna. Cennetim mutlu olsun da ben onun hasretinden yanayım. Ziyan yok.
Hah geldi. Cennet. Cennet iyi misin?
Cennet yavrum. Ne oldu? Ne bu hali?
Babaanne. Annemin sende tek bir fotoğrafı bile yok mu? Bir tanecik bile fotoğrafı yok mu?
Cennet ne oluyor?
Babaanne, ben anneme benziyor muyum? Ha? Annem nasıl biri? Benim saçlarım, gözlerim anneminkilere benziyor mu? Babaanne ne olur bana yardım et. Ne olur bana bir şey söyle, annemi bulmam için yardım et.
Ne oldu kızım? Nereden çıktı şimdi bunlar yine?
Ya öz annem, beni doğuran kadın. Başka bir kadını çıkarmış karşıma annem diye. Bir insan nasıl böyle bir şey yapar? Ya bir anne neden evladına böyle bir şey yapsın ya?
Cenneti, yavrum.
Babaanne, annem kim, ne olur bana yardım et. Kim benim annem?